Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün Cuma günü ve Helcurt günümüz. Şimdi savaş planına tıkladığınız zaman her kahramanda geçerli. Profesyonel planlarda burada işte bir YouTuber, e-spor oyuncusu ya da influencer vesaire işte bunlardan birisinin dizilimi öneriliyor. Ve benden de Helcurt'u koymuşlar. Bu arada şunu bir dakika bir kullan yapalım. Ben normalde bozulma tırpanı çıkan oyuncuları gördüğümde Helcurt'tan lan ne alaka size bunu kim öğretiyor falan diye bayağı bir kızıyordum. Sonradan yorumlarda bir arkadaş Osman senin oyundaki diziliminde var falan dedikten sonra fark ettim olayı ki benden sadece burada ismimi kullanmaları için izin istemişlerdi. Onun haricinde benden bir dizilim almamışlardı. Haberim yoktu yani. Ve kendi kafalarına göre bir dizilim koymuşlar. Sonradan ama ben merak ettim. Biraz daha baktım ki bunu çıkan oyuncular var. Neden yapıyorlar diye düşündüğümde fark ettim ki arkadaşlar bozulma tırpanında temel saldırılar ekstra 80 fiziksel hasar verir ve işte onları yavaşlatır. Onu zaten biliyoruz. Muhabbeti var. Ve şöyle bir şey var. Erken oyunda 80 fiziksel hasar çok iyi bir şey. Ve erken oyun itemi aslında bu item düşündüğün zaman. O yüzden çıkılabilir ve 5 tane dikeni direkt aynı anda vurduğunuzda ekstra 400 hasar yapar. Tabii işte zırhtan düşeceksin falan filan muhabbeti var. Ama hiç önemli değil. Neticede böyle bir hasar gerçeği var ortada. Ben de Paranoid'in build'iyle <laughs> oyunun önerdiği Paranoid build'iyle bir oyun oynamak istiyorum. Hiç fark şey, sadece burada bozulma tırpanını erkene alacağım bu arada. Onu da alayım yani. Çünkü dediğim gibi çünkü erken oyun itemi bu. Ve erken oyunda yapmazsak çok da bir anlamı bence yok. Bunu almamız lazım. Çıkmamız lazım. Ormana gelebilirler. Yuzong bu arada çok güçlü çar. Şu anda bu tarz kalabalık fightlarda aşırı fazla iş yapar. Adam orman çaldı ya alev atışıyla. Güzel. Yuzong keşke oyun yapsaydı. Ama maalesef, maalesef yani ormanlarımı güzel darladılar ve çaldılar. Ellerinize sağlık. Arkadaşlar Selena. Bizim kedi yine ciyaklamaya başladı. Gel lan içeriye. Gel. Sese bak, sanki hiç sevmiyoruz. Akşama kadar seviyoruz hanımefendiyi. Bize yaptığı muameleye bak. Gel kucağıma. Kişiliksiz kedi seni. Şimdi bir dakika, dikkatimi dağıtma. Ormancı falan nerede hiç görüşüm yok. Kızım oturur musun kucağıma? Otur kucağıma. Heh. Aferin. Şımarma. Şımarma. Tamam. Şimdi bir bakalım. Şuradalar mı? Evet, buradalar. Görüşleri de var. Ya kaplumbağa. Kaplumbağayı keşke görüşleseniz ya. Biraz ters oynanıyor oyunlar. O yüzden bir yerlerden bir yerde birisi yanlış bir hamle yapsa bile bir sonraki fight'ta daha fazla iş yapmış olabiliyor. Değişik bir düzeni var, sistemi var şu anda solo oyunların. Hep böyleydi gerçi ama. Kaplumbağaya en azından Yuzong'la beraber oynamalıyız. Gel buradalarsa eğer.
Değiller. Anladım. Kötü atladım zaten bu arada ama. Kardeş, medet umduğumuz adam orada oyun satıyor. Ulti basmadan ölmüş. Çık kaplumbağaya satacağız. Yapacak bir şey yok. O da oynamıyor. O da hala 4 seviye değil. Of. Sakın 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 sakın. Kaplumbağa gitti zaten. Abi ne yapacağız biz bu oyunu şu anda? Hiç hoş bir şey olmuyor. Çok baskı yedim ya. 4 ol artık be adam.
Ally has been slain.
Heh, görüşü var burada. Adam her yeri görüşlemiş. Hakan bizi bitirdin Hakan. Kusu kestiler. Arkadaşlar çok gerideyim ya. Haddi aşmış derecede gerideyim. Yani. Oo, oyunumu bitirecek benim ya. Oğlum farm atamıyoruz. Bir durun, bir oyun oynayalım. Bu nasıl bir hırs? Selena Hanım aman diyeyim. Ben bir farma yatayım en iyisi. Öbür türlü sıkıntı olacak. Çık hocam. İyi, bozulma tırpanı bitti. Aslında şu anda bir hasarı görmek için agresif de yapabiliriz. Yine Gökkıran'ı ikinci item yapalım. Merakla bekliyor olacağım bu oyunun sonucunu. Sanırım 4 şey. Gel la buradan. Neredesin be oğlum ya? Onu da almışsın. Buradan iner diye hayal etmiştim oysa. Burada of, beni bitirdiler. Abu. Hiçbir yerden bir şey çıkartamadım. Tamam, sakin sakin sakin. Sakiniz sakiniz sakiniz. Çocuk ne beyit yedin be. Heh, gel kardeş gel. Anam görmemiş beni. <laughs> Allah senden razı olsun. Kardeşim bir kesseydin var ya. Bir kesseydin şöyle yukarıdan aşağı bir çentik inecekti büyük ihtimal. <laughs> Bir video kapatma işlemi yaşayacaktık böyle giderse. Oğlum çok bahtsızım. Nereye elimi atsam kurutuyorum olayı. Bir şey çıkartamadık ya bir türlü. Kardeş o adama girmek için sakin olmakta fayda var. Kaplumbağa alıyorlardır büyük ihtimalle. Bir pençe atabiliriz belki. Uçuyorum. 1740. Ah be! Çok anlık bir duraksamasaydım hiçbir sorun olmayacaktı. Alacaktım onu. He, aynen aynen gel.
Alev ateşi bekliyor olduğunu fark ettiğim an pençeyi şu an bastım işte. Uy! Uy! Ama ben de öldüm. La ne öldüm? La bizi kim alabilir? Gittik ha. Clint iyi vuruyor. 4300 farmı var. Adam ADC'sini oynamış. Patır patır da indiriyor. Gökkıran şimdi bitti arkadaşlar. Ama şimdi ben paranoid dizilimiyle oynadım dedim. Allah aşkına canavar avcısı kılıcı yok. Şaka mı bu? Ha? Paranoid'in diziliminde canavar avcısı kılıcı yok. Yürü git. Ben bunu ilk item çıkıyorum. Çok güzel. İyi, Gökkıran yüklerini toplamaya başladık artık arkadaşlar. Bizi kimse durduramaz. Ayakkabıyı yine yapmayacağım. Ayakkabıya şu an gerçekten ihtiyacım yok. Benim hasarı gümbür gümbür artırmam lazım. Gümbür gümbür. Gümbür gümbür artırmam lazım. Yukarıda neler oluyor? Ha, gördüler beni yine. Yukarı gittiğimi biliyorlar artık. Çok güzel. Aşırı iyi iş oldu bu arada bu. Kes buraları. Tamam. Hemen mavi, red. Kankam oradan çıkar mısınız? Beni götürmeyin ya. Ben ultim yokken cidden gelmek istemiyorum oralara falan. Ben korkuyorum öyle yerlerden hocam. Selena oyunu aşırı iyi darlıyor ya. Normalde Selenacıları sevmem. Burada birisi var mı? Oğlum hakikaten buradaymış la eleman. Ya ben de diyorum bu nerede? Aşağı iniyordu çünkü biliyorum. Gel la buraya. Öyle yok öyle. Geleceğim, buff'ımı çalacaksın, ultini de kullanacağım. Ben de seni kesmeyeceğim ha. Hayat sana güzel. Paşam. Çıkmış. Kaplumbağaya giremez miyiz? Orada fight. Selena yok mu? Selena şurada bir yerde olsa gerek. Ya arkadaş. O base'i sana ben montelerim. Sen merak etme. Hiç merak etme. Ya niye bunu görmek zorundayım ki mesela? Niye yani? Atla Franco. Salak ol işte. O çocuğu orada düşünme. Git Franco'yu kes, yoluna git ondan sonra yani. Selena'yı kesmek. Ya çok zevksin ha. Tamam. Selena orada bekliyor. Boş ver oğlum ya. Allah aşkına boş ver ya. Yap işini geç. Boş yere öldük ha. Yok yere öldük. Hiçbir amacı yok. Aşağıda ne oluyor? Hocam Sisi işte böyle birebirlerde yamyam gibi çar. Hadi buyur kes o Sisi'yi görek. Misillemesini attı bu arada. Bu o kesilebileceği anlamına gelir.
Oha. Bu ne oğlum? Bu ne ya? Ne kim abi bunda? Ayaz mı? <laughs> Yemin ediyorum ilk defa vahşi güç zırhı yerine Ayaz çıkmış bir sisi gördüm. Helal hoş olsun kardeş. Vallahi helal hoş olsun da öyle bir anda öyle hatalar yaptık ki peş peşe pıt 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 pıt. Oyun gitti şu anda var ya. Mücadele edeceğiz artık kazanmak için. Resmen mücadele edeceğiz. Lord'dalar. 2100. Buraya da görüş mü bırakmış bu? Burada olacağını çok sonradan düşündüm ya. Of, oyunu çok dara soktuk ya arkadaşlar ya. Aşırı dara soktuk, aşırı. Şuradan büyü direncini ver. Buraya itme kimse gelmez mi? Biri gelse de kessem onu. Clint'i kesebilir miyim? Çok calası kesilir de. Oğlum korkuyorum. Hiç kimseden görüş yok ya. Ya onlar da bu hamlemi bekliyorlarsa? Vallahi bekliyorlarmış. Ah! Stun gelecektir. Selena uyanık eleman bu arada. İyiydi, ben buraya atlasam ölürüm. Hadi Yuzong bir işe yarala. Bekle. Yat aşağı. Ne oldu baylar? Bayanlar? Öldünüz gibi. Durun daha durun. Bir şey görmediniz durun. O hatayı yaptınız ya, siz daha hiçbir şey görmediniz. Ben daha size neler yapacağım. Bekleyin. Dans edeceğim sizinle dans. Dans edeceğim sizinle. Aşağıdan bir kule açalım. Ben bu dizilimi bu arada uzun vadede bozulma tırpanını satarım ha. Eğer yüküm olmazsa gök kıranı da satarım. Şimdi Selena denen lavuk buraya şuradan gelse.
Yat aşağı. Tamam mı? Oyunu öğrenirsin video izledikten sonra. Hadi çık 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 çık. Şurayı alalım. Kes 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 kes. Vur. Hemen burayı kestikten sonra farmdan asla düşmememiz lazım. Hızlı hızlı farm. Hızlı hızlı farm. Yüküm 29. Çok iyi. Var mı kimse? Yok. Atalım yeteneği o zaman. Evet, Lord'a çok az var. 7 deniz bitmiş zaten. Artık zırh delme. Dizilime bak. Zırh delme bile yok. Oğlum şaka gibi ya. Hani bunu hangi Mobile Legends yetkilisi paranoid dizilimi diye oraya koydu? Beni sevmeyen birisi olduğuna eminim ama. Eyvah. Yardım lazım. Alev atışı gelecektir. Tamam. Yuzong'u kestiler bu arada. Selena arka tarafa doğru geçiyor. Pozisyon alıyor. Burada ya da görüşü var. Görüşü varmış. Buraya gitmek şu an en mantıklı hareket. Yat aşağı. Suikast modunu alalım. Ne oldu la? Şşş. Ne oldu oğlum? Nasıl kazandırdım oyunu? Hey gidi hey. Hey gidi hey oğlum. Hey gidi hey. Hey gidi hey. Resmen şapkadan tavşan çıkardım. Kim derdi ki şu an şurada oyun bitecek yani. Hadi. Base atarsın. Bronz almış bir de. <laughs> Bazen kendi kendime millete kinleniyorum. <laughs> Hoşuma gidiyor da. Sizin pek gitmiyor sanırım. Neyse. Hadi geçelim. Bir el daha aldım geldim arkadaşlar. 13,5 dakikaya kadar oyunu bitirmeye çalışacağım. Metin 2'de anahtar turu geliyor. Ona yetişmeye çalışıyorum. Açık konuşalım. Hataya yer yok. 13,5 dakikada oyun bitecek. Kurtuluş yok. Öyle ya da böyle bitecek yani. Vur bakalım vur. 2 level olduktan sonra da ben sana vuracağım. Yakma. Öldük. Çıkamazdım. Yakma girmemiş miyim? Ya ilk başta çalışmıştır o zaman ya. Yapacak bir şey yok. Bu hata sayılmaz. Aksine ona minyon kaybettirdim. First Blood da bende kaldı. İyi haber. Bu arada Gökkıran çıkacaktık. Abi sakın minyonumu itmeyin. Şu seviyede aman diyeyim. Çok erken daha. Hata yok. O da hata çünkü yani. Bekleyelim. Ulta geldi. Çok güzel. Bekle. Geldiği an kafasını ezerim.
Çok güzel. Hemen burayı iteyim ki bütün minyonlarını kaybetsin. 7 denizle başlayacağız artık bu oyun. Bu oyun kendi dizilimimizle oynayalım. Normalde canavar avcısı çıkarım da. Artık yapacak bir şey yok. Şurayı önden bir tur daha istiyorum ben. Tamam, bir tane vurdu. Hemen yukarıdaki fight. Koş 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 koş. Çok güzel. Çimlere gir. Doldur yükünü. Buna da vur. Çok güzel. Aşağı koş şimdi. Burayı alan eden yok. Alalım burayı, sonra gidelim aşağı. Özür dilerim. Joe'yu unuttum ben ya.
I'm really
Koş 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 koş. Altın yengecini ayağımızı <laughs> Vallahi doğru söylüyor. <laughs> Ben benimkini alsa ağlardım büyük ihtimalle şu anda.
really sorry.
Teşekkürler. Hata yok, hata yok. Hızlı hızlı, hızlı hızlı. Oyunu bitireceğiz. Hata yok. Geri bas. Nasıl görüyor hala ya? Kaç saniye görüyorsun hocam? Taş olsa oynarım buna da. Gitti mi gitmedi. Taş geliyor. Canımı bayağı bir doldurabildim. Git buraya. Kes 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 kes. Hemen. Hızlı oynamamız lazım. Oyunu direkt bitirmem gerekiyor. Lütfen hata yok. Hızlı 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 hızlı. Tamam. Buraya giriyorsunuz koridorda. Çıkınca sizi gördüğü için hareket saldırı hızı alıyorsunuz. Bunun kafasını eziyorsunuz. Aynı şekilde bir daha patır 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 patır. Bam. Koridoru direkt kazandık. Hemen buradan ne yapalım? Grock buraya doğru geliyor. Evet, koridoru satmış adam. Haklı yani. Ben olsam ben de satardım. İkinci item de bitti. Şu an karşıma çıkanın Allah yardımcısı olsun. Tamam. Hayabusa uyanık adam. Sevdim. Farmı da iyi. Bana problem çıkartabilir. Şu küçüğü de kaçırmayalım. 72 altın iyi altın yani. Bunun da son vuruşu önemli. Şu an Hayabusa hala burada olabilir. Değilmiş. Hocam direkt oynayalım ya.
Aha burada bekliyor. Şunu kesmeye gelir mi? Hayabusa'yı şurada gördüm sanki. Dur bakalım. Bekliyorum. Yeter mi hasarım? Öldü. Harika oynadık ya. Taşlaştır tam zamanında geldi. Orta koridor açığı var. Orta koridor açığı var. Geç bile kaldık bu arada. Oraya atlaman lazımdı ya. Kes bunu. Çok güzel. O da öldü zaten. Üstten biri gelecek mi? Üstte kim var ki? Ha, Leslie var. Kardeşim ne yapıyorsun sen burada? Öldü. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı. Kaplumbağa kaplumbağa kaplumbağa. Gir kaplumbağaya. Al burayı. Gel YSS. Orayı açmış güzel. Al hocam al ya al. Sıkıntı yok al. Sende kalsın sorun değil. 7 dakikamız kaldı. Bitirmemiz lazım. Güzel. Gir kuleye. Sok onu. Tamam. Eyvah ya. Erken mi atladık? Kötü oldu ama sorun değil. Aşağıya tutarlar diye düşünüyorum. Valentina nerede? Güzel. Hemen orta koridoru aç. Orta koridoru aç. Boş zaman yok. Tamam. Gel buna. Gel buna. Gelemez. Yüreği el vermez oraya gelmeye. Kes burayı da. Nedir altın farkı? 6800. Hadi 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 devam. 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 Grok gördü beni. Kötü oldu. Grok yine görecek beni ya da görmeyecek. Tamam görmedi. Hayabusa şu minyonları kesseydin yukarı geçerdim bu arada. Beni gördü. Hayabusa sanırım az önce minyonu ultiledi bu arada. Ani hasar çıkmaz. Hocam kıştı ya. Üf. Uzak dur benden. Şimdi bakalım bu elemanı kesebiliyor muyuz? Öldü yakmaya. Çok fazla pozisyon buluyor burada ya. 8200. Hadi bastırın. Bastırın. Direkt Lord'u alacağız. Sonrasında.
Saldır saldır. 1000 defa saldır attım ama gaz vermem lazım ki oynasınlar şu anda. Lord'a geçmemiz lazım.
Take down the Lord.
Hemen saldırı hızımızla burayı böyle patır patır alalım. Koridorlar dümdüz olsun. Hatta buraya bir minyon girsin. Patlasın burası. Çok daha iyi olacak. Geliyor. Bekle. Oğlum adamlar lord alıyorlar la. Kaptırıyorduk bu arada. Nasıl yaşandı bu olay burada ya? Tamam. Şunun buff'ını al. Ayakkabıyı yaptırıyor bu arada bana. Hadi 4 dakika. Hadi diğer lord'a bitecek oyun hadi. Bunu da bitiremeyiz de. Buranın patlaması gitmiş mi acaba? Al burayı. Tamam. Zırh delme de bitti. O da bitti. Nasıl var ya, can havliyle kaçıyor. Güzel. Buranın da patlaması gitti. Her tarafı alacağız. O korku sana yeter. Bekle. Güzel. Oynayacağız. Go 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 go. Buradan minyon gelecek artık. Girecek buradan içeriye. Ver umutsuzluğu. Al burayı da. Saldır. Geri vites yok. Güzel. Ama çıkamayacağım ya. Mümkün değil. Aha. Aga biz bende kalmasa Allah aşkına süper. Hadi. Bastırın hocam. Bastırın hocam. Bastır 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 bastır. Şuna tek atmam lazım ama şu minyon buradan bir geçsin. Gelmedi. Bu beyze. Lan ne oynadık be. Her maç şu mentalle oynasam var ya. <laughs> Hiç durmadım, inanılmaz domine ettim ya. <laughs> Gerçek Metin ikiciler bunu anlar. <laughs> Uf, aşırı iyiydi. Güzel. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın, olur mu? Hadi bakalım. Allah'a emanet olun.